Bir video ile karşınızdayız. Öncelikle herkese selamlar iletiyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah kıldığınız namazları ve ettiğiniz duaları kabul etsin inşallah diyorum ben. Birazdan Sinopspor Teknik Direktörü sevgili hocam Kayhan Hoca ile yaklaşık birkaç dakika sonra bir canlı yayın yapacağız. Sinopspor'daki son durumları konuşacağız. Bir önceki maçta Çubukspor karşısındaki durumu anlatacağız. Konuşacağız kendisiyle. Ekstra olarak da tabii ki önümüzdeki, yani bu hafta sonu oynayacakları Keçiören Bağlum deplasmanının da neler olacağını, neler yapacaklarını bir kendisiyle istişare edeceğiz. Bölgesel Amatörlük 5. grupta heyecan 3 safhada çok güzel sorular var. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Öncelikle hayırlı cumalar İsmail'cim, teşekkür ederim. Birazdan kıymetli hocamı alacağım ben. Şuradan kendisine bir davet göndereyim. Geldi galiba. Az önce görmüştüm. Hocam birazdan aramızda olacak sanırım. Sinopspor'un bu seneki ilk mağlubiyetini geçtiğimiz hafta Çubuk karşısında aldı. Sahadan 3-1'lik skorla ayrıldı. Önemli bir ismiydi Şevki Koç. Onunla bir yayın yaptık. Çok güzel tepkiler aldık. Çok teşekkür ederim. Şimdi de aynı güzellikte bir yayını değerli hocam Kayhan Hoca ile yapacağız ve kendisine Sinopspor'da neler oluyor, durumlar nedir, bunlarla istişare edeceğiz kendisiyle. Birazdan kendisi aramıza katılacak. Bekliyoruz kendisinin aramıza katılmasını. Hocam bir kere yaparsan kabul ettim ben. Herhangi bir sorunuz varsa bekliyorum değerli takipçilerim. Sorularımızı da hocama iletelim. Hocam ben sana gönderdim bir talep, sana zahmet. Şimdi olacak gibi sanki. Katılamıyor uyarısı verdi. Bir daha bir alalım şuradan. Bakalım. Eyvallah Özkan abi, teşekkür ederim. Ekran, yani yayınımıza katılanlara teşekkür ederim. Hocam birazdan. Evet. Selamünaleyküm.
Merhaba Atıf Bey, iyi akşamlar. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. İşte koşturuyoruz, mücadele ediyoruz. İnşallah bakalım güzel bir yayın olacak inşallah sizinle. Nasıl, sağlığınız, saatiniz iyi mi hocam?
Çok iyi, çok şükür. Teşekkürler. İyiyiz. Antrenmandaydık, antrenman geldik. Yarın da bir deplasman için yola çıkacağız.
Evet. Evet.
Bağlı maçı için Ankara.
İnşallah hocam. Hocam önce şunu sormak istiyorum. Şimdi Emre Demir cezalı. Onun dışında herhangi bir sakat oyuncunuz var mı?
Evet.
Merak ediyoruz.
İki tane daha eksik oyuncum var şu an için.
Öyle mi?
Ankara'ya, evet. Geçen hafta içki antrenmanlarda ufak bir kasık problemleri var.
Sakatlık.
Çok da riske atmak istemiyorum. Çünkü sakatlıklar biliyorsunuz alt liglerde çok fazla uzuyor üzerine gidildiğinde. O yüzden bu hafta artık ikisini de riske atmayacağım. Önümüzdeki haftalarda daha hazır bir halde takıma katkı sağlamalarını sağlayacağız.
Evet. Hocam öncelikle Çubuk karşılaşmasıyla alakalı yorumunuzu merak ediyorum. Çubukspor karşısında Sinopspor beklenmedik bence. Hem oyun olarak da birazcık şey olduğunu söyleniyor. Tabii çok detaylıca seyredemedim. Sadece çok büyük bir kısmını, küçük bir kısmını seyrettim. Neden böyle oldu? Çubuk karşılaşması bir iş kazası mı diyelim yoksa
İş kazası kısa bir anlatayım.
hocam buyurun.
Maç aslında ilk iyi başladık. 3-5 dakika. Sonradan Çubuklu bir kardeşimiz bir sakatlık yaşadı oyun içerisinde. Biz de herhalde o sakatlıkla beraber oyun uzun bir süre durdu. Konsantrasyon kaybı yaşadık. Ondan sonra zaten oyun iki taraf için de orta alan mücadelesi şeklinde geçti. Çubukspor bu ligde zaten hani bildiğimiz iyi oyuncular olan, iyi ayakları olan kaliteli bir grup. Duran toplardan bize pozisyon aramaya başladılar. Biz de anlatmamıza rağmen bir şekilde maçın başında konsantrasyon kaybıyla beraber çok fazla duran top verdik rakibe. Bunlardan bir tanesi de zaten 40. dakika herhalde, yanlış hatırlamıyorsam 40. dakikada bir karambolde gol gördük kalemizde. Daha sonra bununla beraber hem biraz daha motivasyonumuz düştü aslında, işin aslında söylemek gerekirse. İlk yarı çok böyle etkin bir oyun sağlayamadık ama Çubukspor'un da çok etkin bir oyunu yoktu. Orta alan mücadelesi şeklinde geçiyordu. İki tarafında çok fazla bir pozisyon zenginliği olmadı. Daha sonra yine kendi kullandığımız bir serbest vuruşun akabinde bir kontrataktan savunma arkasına atılan bir topla bir pozisyon daha yedik. O da üçüncü gol gibi diyeyim size. O da rakibe çarparak giren bir pozisyondu. Bizi ilk yarı 2-0 mağlup olarak içeri girmemizi sağladı. Biz devrede 3 tane oyuna hamle yaptık. 3 tane oyuncumuzu devrede soktuk. Aslında hamlelerimizin karşılığını da devrenin başında aldık. Oyun üstünlüğünü de ele geçirdik. Rakibi de kendi alanına hapsettik.
Evet, ikinci yarı iyi başladınız.
Yine Çubukspor'un yine kontratak aradığı bir pozisyonda bizim savunmacılarımızın vurduğu top bir kısa düştü.
Çubukspor'un santraforu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Dönen bir topa bir vuruş yaptı. O da yine bizim stopere çarptı. Topun havalanmasını sağladı. Bu sefer de öyle bir gol yedik. Yani maç
Açıkçası dağlardan, taşlardan bir gol oldu.
evet, yani enteresan goller yedik. Bu işin bu süreçte bunlar olabilir. Yani çok da kafamıza takacağımız bir şey yok. Ondan sonra zaten belki 3-0'dan sonra oyunun dönme ihtimali bile vardı. Çok pozisyon kaçırdık. Yani 3-4 tane %100 diyebileceğimiz pozisyonumuz var.
Evet.
Çubuk da eksildi zaten. Aşağı yukarı 57'de 58'de herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Onlar 58'de kırmızı kart gördü.
58'de kırmızı kart hocam.
Eksildiler. Daha sonra zaten tamamen oyun onların yarı alanında devam etti. Onun akabinde çeşitli pozisyonlar bulduk ama yararlanamadık. Problem değil. Yani biz bunu sizin demin tabir ettiğiniz gibi bir iş kazası olarak görüyoruz öncelikle, öyle söyleyeyim. Bu işin içerisinde var. Lig uzun soluklu bir maraton. Bu işin içinde inişler çıkışlar bu tarz maçlarda mutlaka olacak. Hep %100'ümüzde oynayacak bir durumumuz yok. Biraz da çarşamba gününün aslında 10 kişi oynamamızın uzun bir yorgunluğu da vardı bizde.
Yorgunluğu.
Şu an mental ve fiziksel olarak hazırız. Yani artık bir eksiğimiz yok. Pazar günkü maça odaklandık diyebilirim size.
Hocam pazar günü Keçiören Bağlum'la oynuyorsunuz.
Evet.
Keçiören Bağlum Belediyespor'da ligde 6 maçta 4 galibiyet almış. Hocam bardağın çok güzelmiş. 6 maçta 4 galibiyet almış. Aslına bakarsanız sezon öncesi görüşmelere ve sezon öncesindeki planlamaya göre Keçiören Bağlum'da istediği hedefin bir tık altında bence.
Tabii.
Bu maç için, Keçiören Bağlum maçı için neler söylersiniz hocam?
Yani şöyle söyleyeyim, biz çalışmalarımızı yaptık hafta içi. Tabii ki her zaman olduğu gibi kazanmak adına oraya gideceğiz. En azından şunu biliyorum, hani isteğimiz, arzumuz devam ediyor. Bu sadece bir yol kazasıydı. Bizim motivasyonumuzu düşürecek bir durumumuz yok. Demin herhalde izleyicilerden bir tanesi bir soru sormuştu. Bilmiyorum gözünüze çarptı mı? Sezon başladığında
Hocam oraya geleceğiz, sorulara geleceğiz. Buyurun.
yani biz bunun planlamasını sezon başında yaptık. Oyuncu seçimlerinde, oyuncu tercihlerinde, ne oynamak istediğimizde sistemle alakalı bir tercih yaptık. Yani burada isimlerin oynamadığını, sistemin oynadığını, bir şekilde bu ligde mücadele eden, isteyen, arzulayan takımın nerelerde olabileceğini ilk 5-6 hafta içerisinde gösterdiğimizi düşünüyorum.
Hocam bu söylemine %100 katılıyorum. Baktığımız zaman gerçekten dar bir kadronuz vardı. İşte transferin son gününde Ramazan'ı takıma kattınız. Tepecik Spor'dan geldi.
Evet.
Ramazan da kıymetli bir oyuncu bölgesel amatörlük için.
Evet.
Yani en azından o bek konusunda takıma ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Ramazan oynayabiliyor, kenarda oynayabiliyor. Ramazan yani bizim elimizi içeride biraz daha.
Ön tarafta kullanabiliyor musun hocam onu?
Evet, ben Ramazan'la daha önce çalışmıştım, biliyorsunuzdur belki.
Boya batta.
Beraber çalışmıştık. Bildiğimiz bir oyuncu. Bize de katkı sağlayacağına inandığımız için yönetimimizle beraber.
Nerede Ramazan'ı sen şu an?
Yani şu an için adaptasyon süresini atlattıktan sonra oyunun 6'da ve sağ bek bölgesinde şu an için bizim için oynayabilecek durumda. Fiziksel olarak da hazır geldiği için bizim için büyük bir artı oluştu.
Tabii Tepecik'te 3 maç oynayıp geldi size. Yani dediğiniz gibi hazır geldi.
Hazır geldi. Çünkü bu dönemde futbolcu bulmak çok zor. Yani transfer yapmış olsanız onun bir de hazırlama dönemi var.
Tabii.
Yani bir ay, 1,5 ay süre.
Hocam kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Geçen Şevki Hoca'ya da bu konu konuştuk. Transferi yapmak için yapmanın anlamı yok. Çünkü kulüplerin zaten ekonomik durumu çok kötü. Kulüpler çok zor şartlarda mücadele ediyorlar. Maddi ekonomik krizlerde tabii ki ilk önce ülkemizde futbolu, sporu buluyor. O yüzden hareket kabiliyeti azalıyor. Hocam gördüğümüz kadarıyla sezon başından itibaren takımdan hani başka bir takıma transfer olan bir tek Mustafa var. Mustafa Durna. Sivas 4 Eylül'e gitti.
Evet.
Onun haricinde başka bir ayrılık var mı?
Yok. Onun haricinde başka bir ayrılığımız yok içeride şu an.
Hocam şimdi önce yayın öncesinde gelen soruları cevaplamanızı istiyorum. Sizin için de uygunsa. Ahmet Bey söylemiş. Hani işte Ramazan transferinden sonra herhalde başka bir transfer olacak mı? Ahmet Bey şu anda transfer dönemi olmadığı için herhangi bir transfer yok. Ama devre arasında tabii ki imkanlar doğrultusunda değil mi hocam?
Yani devre arasında imkanlar doğrultusunda gerekli takviyeler mutlaka yapılacaktır. Bir kadro derinliğimiz var şu an. Burada devre arasını görmeden bununla ilgili bir yorum yapmak bence erken olur. Ligi nerede bitirdiğimizin, ne yaptığımızın bizim için önemli olan, benim için şu an onlar. Öyle söyleyeyim size.
Hocam stadyum ne zaman açılacak? Bununla alakalı birkaç soru geldi.
Ayın içinde Bakan Bey inşallah stadyumun açılışını yapacağını söylemiş Vali Bey'e.
Söylemiştiniz gerçi ama.
17'sindeki maçımızı inşallah burada oynayacağız diyeyim size.
17 Kasım'daki Mimar Sinan maçı değil mi hocam?
Mimar Sinan maçımızı burada oynayacağız inşallah.
Evet, değerli takipçilerim. Daha önceki yayında da hocamız söylemişti bunu. 15 Kasım'da Bakan Bey açık şeyi açacak, stadyumu açacak. 17'sindeki Mimar Sinan maçında da Allah nasip ederse güzel stadyum hizmete girecek. Enes Bey yazmış. Hocam Sinop'ta ne kadar durmayı düşünüyorsun demişler.
Ya bu bizim şu an için bir problemimiz yok. Yönetimin kararı. Yönetim bizde ne kadar devam etmek isterse, şartlarımız oluştuğu sürece biz Sinop'tan memnunuz. Sinop da inşallah bizden memnundur.
Sinop ileriki liglere çıkabilir mi? Böyle bir hani herhalde 3. lige çıkabilir mi diye bir soru var hocam.
Şöyle söyleyeyim size, tesis anlamında, stadyum anlamında gerçekten profesyonel ligleri hak eden bir yer burası.
Evet.
Uzun süre amatörden geçen sene çıktıklarından dolayı stadyum bile belki bu sene bu yüzden daha da hızlandırıldı diyebilirim. Çünkü stadyumun aşağı yukarı tahminen 2019'da başlandı yapımına. Yani 5 yıldır şu an bitmiş, bitme aşamasında demeyeyim artık, bitti. En son bir doğalgaz problemleri vardı. Onlar da çözüldü. Şu an stadyumun da tesis anlamında da stadyum anlamında da bence burası Profesyonel Ligi hak eden bir il. Öyle söyleyeyim size. Camia.
Evet. Çubukspor maçında takım neden oynadı, neden kötü oynadı diye bir yorum geldi. Yani çok da kötü oynamadı bence Sinopspor o maçta.
Oynadığımı düşünmüyorum.
Bence.
Futbolun içerisinde var. Oyuncularım hep iyi niyetliler. Hep her zaman söylüyorum. Mutlaka ellerinden geleni yapıyorlar. Bizim de hatamız olmuş olabilir. Sadece oyuncu anlamında bakmamak gerekiyor olaya. Bu konularda da oyuncularımı da çok üzerine gitme ihtimalim yok. Yani gitmem de öyle değil.
Hocam bir soru da şuradan geliyor. İsterseniz bu soruya cevap vermeyebilirsiniz. Çankırı'nın evladı Rüzgar'ın oğlu Emin hakkında ne düşünüyor Kayhan Hocam diye bir mesaj gelmiş.
Çalışkan, iş ahlakı iyi olan, iyi bir karakter. Bize de sağ olsun elinden geldiğince katkı sağlıyor.
Hocam evet, bu seneki hem sizin kişisel hedefiniz hem de Sinopspor'un hedefi nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim kişisel hedefimiz zaten kulüple aynı hedeflerdir. Öncelikle onu söyleyeyim size. Bizim hedefimiz en üst sıralarda bitirmek. Yani şampiyon bu ligde kim olur kim olmaz bilmiyorum. Bu grup gerçekten çok değişik bir grup, öyle söyleyeyim. Diğer geçen görüşmemizde de yayında da anlattım.
Cebim Hocam.
Ligi'nin en sert gruplarından bir tanesi bence. Herkesin herkesi yine, herkesin puan kaybedeceği bir grup.
Hocam kesinlikle.
O yüzden bizim öncelikle hedefimiz önümüzdeki maçı kazanmak. Öyle diyeyim size.
Ben bu grupta oyun futbol kalitesinin çok iyi olmadığını, hani zaman zaman güzel maçlar seyrediyoruz. Çok büyük bir yüksek kalite yok ama çok iyi bir mücadele var sahada. Ve çata çat maçlar oluyor. Heyecanlı. O gün dediğiniz gibi gününde olan takımın maçı alacağı çok sayıda maç seyrettik. Bu ana kadar da yani 6 haftada 42 tane falan maç oynandı aşağı yukarı. Hemen hemen ben abartmıyorum. Belki 10 tanesi, 15 tanesi yani çok sürpriz sonucun çıktığı. Zaten bunların en az 2-3 tanesi sizin sürpriz sonuçların çıktığı maçtı. Hocam İsmail sormuş. Demiş ki ilk başta, sezon ilk başında mütevazi bir kadro kurdunuz. Takımınızın bu aşamalara geleceğini planlamış mıydınız?
Şöyle söyleyeyim, biz yönetimimizde sezon başı oturduğumuzda zaten diğer rakiplerimize göre de biraz geç toplandık aslında.
Tabii.
Oturduğumuzda bir kadro planlaması yaptık. Önemli olan hep ligin bilindik oyuncuları değil. Kadro mühendisliği diye tabir ettiğimiz bir olay vardır futbolda. Kadro mühendisliği. Ne oynamak istediğin, amacının ne olduğunu, hangi sisteme oyuncu transfer edeceğini, yani siz, oyuncuya göre sistem değil, sisteme göre bir oyuncu tercihleri yaptık biz. Ne oynamak istediğimizi biliyorduk. Emindim, onda bir şüphem yoktu zaten.
Oyuncu transferlerini de buna göre yaptık. Ben şöyle söyleyeyim. Yani benim sezon başı yaptığım planlamanın içerisinde emin olun bu haftaya kadar yine 10 puanın altı yoktu. Öyle diyeyim size.
Evet.
Hatta kendi teknik ekibimizle de beraber de konuştuk bunu. 10 puanın altı değildi yani burası. Şu an 13 puandayız. Bizim için gayet iyi bir puan. Daha da iyi olabilir miydi? Tabii ki de daha iyi olabilirdi. Çubuk maçı içeride oynadık kendi evimizde. Kazansak başka şeyler konuşuluyor olabilirdi tekrardan.
Kesinlikle.
Ama kopmuş da değiliz hedeften.
Kesinlikle. Ama bu hafta hocam ben bugün bir yorum yaptım maçlarla alakalı. Sinopspor'un bu haftaki maçının ben hani bu bölgeyi takip eden insanlar için bence bir şey maçı. Hedef maçlardan bir tanesi. Acaba Sinopspor gerçekten zirvede kalacak mı? Burada tutunabilecek mi? Yoksa hani işte kadrosu zaten sınırlı deyip aşağı mı inecek? Bence çok kritik bir maç bu maç. Yani bu maçı kazanırsa Sinopspor, ben size söyleyeyim, gerçekten önü çok açık. Yani sen tamam belki bu ligde lider olamaz, belki şampiyon olamaz Sinopspor ama ilk iki, ilk üç için çok ciddi bir referans maçı diyebileceğim bir maç bu maç.
Ya söyleyeyim. Bağlum'da şampiyonluğa kurulmuş biz olarak.
Evet.
Bu ligde Bağlum maçı kadar bence örnek veriyorum. Mimar Sinan maçı da önemli. Sonuç olarak bu işin sonucunda hangisini kazanırsan kazan 3 puan yazıyorlar.
3 puan.
Farklı yazmıyorlar. O yüzden ben öyle düşünmüyorum. Ama tabii ki de bu değil ki Bağlum'a gideceğiz de bir beklentimiz yok. Tabii ki de Bağlum'a yazarken yine kafamıza 3 puan yazdık. Yine onun mücadelesini vereceğiz. Kazanmak adına oynayacağız. Haftaya geldiğimizde Mimar Sinan maçını da aynı şekilde oynayacağız. O yüzden bence lig daha çok uzun. Bu derenin şeyin
Erken mi diyorsun bunlar, bu hesaplar hocam?
öyle söyleyeyim.
Bu hesaplar için erken mi diyorsun hocam?
Çok erken.
Tamam.
Daha 6. haftasını oynadık.
Evet, bu arada duyuralım değerli takipçilerime. Keçiören Bağlum Sinopspor maçını canlı yayında YouTube kanalımızda vereceğiz. Onunla alakalı paylaşımı da yapacağım. O gün de görüşürüz inşallah hocam. Hocam devam ediyorum sorulara. Umut Bey yazmış, Kayhan hocam candır demiş. Ondan,
Teşekkürler.
İsmail Çankırılı bir kardeşimiz. Tebrik ederim. Kesinlikle mükemmel bir hoca. Mütevazi bir kadro. Buralarda olmak her yiğidin harcı değil. Seneye çok daha iyi yerlerde olacağını söyleyebilirim demiş. Teşekkür ederiz güzel yorumu için. Umut Bey yazmış. Mükemmel bir hocadır. Kayhan hocam kıymeti bilinmesi gerekir. Değerlidir demiş.
Teşekkürler. Sağ ol.
Şanssız bir mağlubiyet aldık ama hocamıza güvenimiz tam demiş.
Teşekkürler.
Çankırı olarak dost kulübümüz Sinopspor'a başarılar dileriz. Kayhan hocama başarılar dilemişler tekrardan. Yeni stadyum ne zaman açılacak diye bir soru geldi tekrar. Hocam az önce açıklamıştı. 17 Kasım'daki inşallah, tabii bu bürokrasiyi bilemeyiz. 17 Kasım'daki Mimar Sinan karşılaşmasında inşallah stadyum açılacak. İsmail benim sorum mu demiş. Teşekkürler İsmail. Kayhan hocam üçlü savunma ve çift forveti düşünür mü? Güzel bir soru.
Yani sistem olarak ne oynadığının bence çok bir şey yok. Kaç sahada üçlü mü dizilmişsin, beşli mi dizilmişsin, dörtlü mü dizilmişsin?
Bir de bu üçlü dizilme ve çift santrafor olayı Galatasaray'la birlikte sanki birazcık daha çok konuşuluyor hale geldi hocam. Ne diyorsun?
Aslında ilk Jorge Jesus yaptı bunu geldiğinde. Ondan öncesi de Pereira yaptı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok eleştirilmişti Türkiye'de bununla ilgili.
Tabii.
Bu oyuncu profiliyle alakalı bir durum. Bir de
Kazanınca sorun yok hocam.
efendim?
Kazanınca sorun yok.
Tabii kazanınca hiçbir yerde problem yok. Önemli olan kaybedince ne oldu? Yani bu üçlü dizildi de kaybetti, dörtlü. Kaybetmişsen zaten bunu üçlü de dizilsen, dörtlü de dizilsen bir şeyleri doğru yapmamışsındır ya da eksik yapmışsındır. Öyle söyleyeyim. Ben çok çok dizilişlere takılan bir antrenör değilim. O konuda da kafamda ne oynamak istediğimi biliyorum sadece.
Evet.
Onunla ilgili çalışmalarımı yapıyorum. Yoksa üçlü dizilmiş, dörtlü dizilmiş, beşli dizilmiş hiçbir önemi yok. Bugün üçlü dediğiniz sizin savunmaya döndüğünde olayın beşli olup ön bölgede kalabalık tutulan bir hücum sistemi. Bunu genelde 3. ligde ve 2. ligdeki bazı hocalarımız oynuyor. Çünkü orada oyun biraz daha gelgitli bir oyun oluyor. Ön alan baskısı yapıyorlar, kazandıkları toplarla sonuçlandırmaları tekrardan yapmak istiyorlar. Ama benim oyun felsefemde oyun kurulumu önemli. Geriden oyun kurulumu var. Oynayarak devam etmek var. Geçiş oyunu var. Bölgeler arası geçişler var. Yani benim de farklı bir düşüncelerim var bu konuyla ilgili. Onu oynayanlarıma da saygı duyuyorum tabii ki de. Onlar da değerli hocalar. Bizlerin de kafamızda başka bir şey var. Başka bir şey oynuyoruz. Öyle diyeyim.
Yine bir tebrik mesajı. Hocama güvenilir, destek verilirse kısa sürede profesyonel lige katılacaktır Sinop demiş. Teşekkür ederiz. Evet. Hocamız da ligdeki çekişmeli ve şöyle söyleyeyim zor geçeceğini düşündüğü takım. Ha, tamam. Orada biraz niyet ol. Teşekkür ederim. 5. Grup Premier Lig. Hocam, Sinan Uzun hakkındaki düşünceleriniz. Hocam zaten Sinan Uzun hocam.
Evet.
Sinan Uzun hakkındaki düşünceleriniz nedir diye sormuşlar da. Hocam zaten Sinan Uzun'u çok değer verdiği bir oyuncu. Birçok takımda da birlikteydiler zaten.
Kaptan bizim için değerli, inanılmaz fedakarlık yapıyor. Bizim için çok değerli gerçekten ve Çok büyük de katkılar sağladı sağ olsun kısa dönemde bize.
Evet, aynen.
Biz de bunu yaptıklar, katkılar bizi de mutlu ediyor.
Bence de. Ya Sinan'ın, hocam bence Sinan'ın sahada olması yeter.
Zaten Sinan da benim çalıştım. Tabii ki.
Yani gol atmasını, attırmasını bir kenara bırakalım. Yani hani çok iyi tanıdığım birisi değil ama hani dışarıdan gözlemle en az 3-5 maçını canlı canlı seyrettim. İyi de bir karaktere benziyor. Hani tanımadığım için konuşuyorum.
Evet.
O yüzden Sinan gibi oyuncuların sahada olması yeter. Yürüsün ama sahada olsun yeter.
Kaptan bize çok katkı sağladı. Gerçekten fedakarlık da yapıyor o konuda.
Hocam,
Bizim için de gerçekten hepsi diğer oyuncularımız kadar kaptan da değerli.
öyle. Hocam son olarak hem spor camiasına hem Sinop spor camiasına neler söylemek istersin? Çok da fazla tutmayalım sizi. Yarın yola çıkacaksınız. Hazırlık vardır muhakkak.
Şöyle söyleyeyim öncelikle, bizler Eylül'ün 2'sinde başladığımız bu yola sezon sonuna kadar bir şekilde mücadele ederek devam edeceğiz. Kazanacağımız olacak da kaybedeceğimiz de olacak sürecin içerisinde. Camia gerçekten bizi sahiplendiğine inanıyorum. Taraftarlarımız olsun, insan destek de sonuçlarıyla beraber etrafımızdaki insan sayısı da arttı. Daha fazla katkı sağlamak isteyen insanlar var. Yönetimimiz gerçekten büyük bir fedakarlıkla çalışmalarına devam ediyor dışarıdan. Maddi ve manevi olarak da yanımızdalar. Bizler hafta hafta tekrar söylüyorum gidip Sinopspor'u, armasını, şehri en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz. Kimsenin bundan şüphesi olmasın.
Hocam katıldığın için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Keçiören'de inşallah görüşürüz, sohbet ederiz orada da. Şimdiden tüm takıma başarılar diliyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Evet değerli takipçilerim, kıymetli hocamla güzel bir yayın yaptık. Zaten bizim her zaman hem görüştüğümüz hem de kanalımıza çok sayıda çok çok birçok kez değer verdiğimiz kıymetli bir hocaydı. Bu şekilde yayınlarımız her zaman olduğu gibi devam edecek. İsmail'cim, Çankırı FK ile ilgili biraz fazla haber yapar mısın? Şöyle güzel kardeşim. Şimdi Çankırı Futbol Kulübü ile alakalı benim yayın ben her zaman benim tabii ki önceliklerimizden bir tanesi o. Fakat pek bir haber yok. Çankırı Futbol Kulübü'nden ben şimdi Çetin Hoca'yla yayın yapmayı çok isterim. Ne bileyim Çankırı'daki futbol kulübündeki bir futbolcu iletişim kurmayı çok isterim. Oradaki herhangi bir yöneticiyle iletişim kurup yayın yapmayı çok isterim. Ama onlar isterler mi bilmiyorum. Yani samimiyetimle söylüyorum bunu. Benim hiç kimseyle derdim yok. Ben tekrarlamak gerekirse Çetin Demir'i tanımam etmem. Hani muhabbetim hiç yok, sıfır. Ve bu takımda ben evveliyatında Beni bu takımda başarısız olacağını düşündüren şey evveliyatındaki geçmişi. Yok. Yani o yüzden de ha şimdi bana desen ki Atıf abi azıcık yanılıyor musun? Ne bileyim Çetin Hoca da işte 6 maç oynadı. Ereğli'ye yenildi. 4 karşılaşma bir de bayı 5 galibiyet aldı. Gol yemedi o maçlarda. Vallahi İsmail'cim kesinlikle bu teze derim ki haklısınız. Yanılmışız derim. Ama önümüzdeki karşılaşmalardan sonra ak koyun kara koyun belli olur. Ben Çankırı takımının bu ligde ipi göğüsleyecek bir takım olmadığını düşünüyorum. Bu her etken var burada. Belki hoca kötüdür, belki futbolcu grubu kötüdür, belki yetersizdir, belki eksiktir, belki transfere ihtiyaç vardır. Fakat onlar ayrı bir konu. Belki taraftarı sıkıntılıdır, belki bizde bir sıkıntı vardır. Hani biz bozuyorsak takımı diye söylüyorum. Ama bizim Çankırı ile alakalı olumlu veya olumsuz yaptığımız her haberden sonra bir tepki görüyoruz. O yüzden dikkat ederseniz Ereğli maçından sonraki haftalarda da teknik direktörü ben eleştirme konusunda duruldum. Çünkü ne konuşursak konuşalım, ne dersek diyelim belli bir yönetim tarzı var. Biz de buna saygı duyuyoruz. Kesinlikle katılıyorum sana İsmail. Bak samimiyetimle söylüyorum. Zaten hani ben tutup da çarşamba karşılaşmasından sonra çok kısa bir süre, çok kısa bir eleştiri yaptım. O da neydi? Hocam dedim seni bir hafta daha takımda kaleci tuttu, Mücahit tuttu dedim. Penaltıyı kurtardığı için. O gün o penaltı atılsaydı emin ol bugün Çetin Hoca yoktu. Kesinlikle bu dedim. Ama dediğin gibi eğer deplasmanda Taşköprü Spor gidip yenerse Çankırı Futbol Kulübü katılıyorum sana. Ben de aynı görüşteyim seninle. Değerli takipçilerim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Tüm takımlarımızın, özellikle yola çıkacak tüm takımlarımızın sağ salim bir şekilde deplasmanlara gitmelerini tabii Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz diyelim. Tüm taraftarların, yöneticilerin güzel bir hafta sonu geçirilsin. Kazasız belasız, sakatlıksız, hiç kimsenin birbirini kırmadığı güzel bir hafta olsun. Kazanan her zaman söylüyorum dostluk olsun. Kimse birbirini üzmesin. 3 günlük dünyada. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.